Bugün sizinle beraber tekrardan kutu açılımı yapacağız. PES'te. Şimdi de başka bir tabletimden yapıyoruz bu arada. Az önce babam bağırdı, özür dilerim. Tamam, hemen başlayalım. Ben bir tanesini açmıştım. Bu sefer ama tüm paramı her şeyi açacağım. Yani bu video, yani şimdiki videomuz tam bir kutu açılımı. Bakalım İstanbul Başakşehir'e gidiyor. Şaka şaka. Bayern Münih'e gidiyoruz. Büyük bir ihtimalle. Evet. Kimmiş bu adam? Yok, Goretzka. Goretzka değil mi? Aynen Goretzka. Ya verme bunu Konami ya. Bari Henderson'u ver. Henderson'u verseydin. Goretzka istemem abi ben. Hadi. Liverpool'a gitsin. Siyah toplarımız geliyor gene. İngiltere. Salah mı? Dur. Ha, Arsenal zaten. Arsenal'dan Aubameyang. Takıma hoş geldin. seksen dokuz forvet çok işimize yarayacak. Diego de Armando Maradona gelirse efsane olacak. Şimdi Chelsea B açalım bir tane. Bakalım ne gelecek. Yok, çıkmadı. Geçelim. Evet. Keşke açmasaydım. Boşuna gitti para. O zaman haftanın kartından Grizu'yu bekliyorum. Grizu. Griezmann gelsin. Müzik güzelmiş. My Club. Hadi bakalım. Kim geliyor? İtalya geç. Ya. Ya Konami vere vere bunu mu veriyorsun ya? Al. Bari Black Bar açalım şimdi gene. Hadi lan güzel bir oyuncu ver bana. Bak Henderson çıksın, mutlu olurum.
Leno mu? Aynen Leno. Hep de Arsenal veriyor. Leno kalecimiz oldu. Şimdi artık bir efsane ve açma zamanı. Çok güzel görünecek arkadaşlar. Buradan ben kesinlikle Maradona'yı istiyorum. Herkes istiyorum. Abi çok güzel. Bu ne? Sapsarı gene. Müziğe de gel. Hadi Maradona be. Maradona değil de kim ya? Del Piero. Adam mıdır adamdır. Kötü diyemem. Hadi lan Griezmann'ı ver. Dur, Griezmann kaçlı? doksan bir Griezmann ver hadi ya. Mahrez'i falan ver. Batman Algula. Çok kötü. Açıyoruz. Arkadaşlar özür özür dilerim az önce. Griezmann! Sonunda be! doksan birlik Griezmann geldi. Hoş geldin Griezmann. Bir tane siyah topumuz kaldı. Hadi ya. Hender, Henderson'ı ver. Yani güzel bir oyuncu ver. Benim için olur. Ronaldo mesela. Yok. Neymar'ı ver bari. Neymar.
Kaleci Navas. Neyse. Güzel. Yok hiç iyi değil. Hayır hayır çıkmasaydım keşke. Niye mi? Çünkü Giroud'ya Rovaşeta golü yemişti Navas bende. Niye geldi ya? Aa, üç efsane. Sesi kapatalım. Abi şuna bak be. Legend. Hadi oğlum Maradona ver ya. Zaten kral öldü. Kralı ver bize. Ronaldinho'yu ver. Maradona'yı ver. Herkesi ver. Ama lütfen Maradona. Sol ayak. Xavi. Xavi herhalde bu. Xavi tekrar Barça'da mı? Evet, Xavi. Şimdi bir tane daha efsane diyeceğiz. Abi çok güzel görünüyor ya. Siz de bu arada oyunun güncelleyin hemen arkadaşlar. Yük, yüklemediyseniz de yükleyin. Sevmezseniz de yani oynamayın ama sevenler net yük, yüklesin. Xavi mi? Yok. Xavi sandım gene. Bebeto. Ağzını kırayım Konami ya. Hadi lan Maradona'yı ver ya. Lan kral öldü sen vermiyorsun. Yazık lan adama. Kalp krizi geçirdi. Hadi ver şu Maradona'yı, görmek istiyoruz. Kralı. Ağzını kırayım Konami ya. Evet. Ben böyle bir şey görmedim ya. Oğlum adama yazık, sen vermiyorsun ya. Neyse. Of of of. Çok oyuncumuz var artık.
Şimdi Leno kaleye geç. Çok iyi oldu. Sonra Obo buraya geç. Griezmann buraya geç. Sonra yedeklerde dur kimi alabiliriz? He. Javi şuraya gel. Kral. Hatta Javi'yi dost değil de gö göbek oynatalım. Göbek olsun. Al dur, Casillas'ı alacaktık. Casillas gel kaleye. Sabe şöyle. Sonra başka sonra kral sen şöyle yedeğimize gel. Sonra reisimiz burada var. Reisimiz sen de şuraya gel. Takım şimdi mükten mük oldu. Defansımız var mı? Stoperimiz varmış bir tane. O zaman şunu da şöyle alalım. Dur, yanlışlıkla kaydetmeyecektim. Abi takım efsane oldu be. Beğendim şu an takımımızı. Aa, bir tane daha kutumuz var. Dur, G P'mizi al. Arkadaşlar hep böyle şeyler geliyor benim bu tabletimde. Onlara siz bakmayın. Şimdi Boxtrap özel temsilci. Alalım her şeyimizi. Evet, takım gücü bitti. Şimdi evet, nadirlik siyah bölge Avrupa diyor. A bölge Avrupa'dan bir tane daha alalım. Ve bitti. Şimdi bir Chelsea B açalım.
Ama dur, şu iki tane daha varmış. Günde bir alınan oyuncu. He, tamamlanan başarılar. O şimdi geldi. Az önce yoktu. Şimdi açma açıyoruz son top. Abi stoper gelsin. Efsane bir stoper gelsin. Kim gelsin? Thiago Silva gelsin mesela. Tamam, buradan Thiago Silva'yı istiyoruz. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Haydi gel Konami. Bağımsız oyunculara gidiyoruz. Uaa! Ne veriyorsun belli değil Konami ya. G F. Vermiyor ya. Allah aşkına. Neyse, videomuz bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.